Herkese selamlar. Bu videoda C S G O'da yapabileceğiniz en güvenli, en sağlıklı yatırımlara bakacağız. Güzel skinlere bakacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoda bir U S P S motor kontrol görevde kullanılmış çekilişi var. Şimdilik düşük çünkü bir gelirim yok şu anda. Gelirim olduğu zaman sizlere çok güzel çekilişler yapmayı planlıyorum. Şimdilik bunu vermek zorundayım. Aşağıdan Discord kanalına katılıp çekiliş kanalındaki emojiye basarsanız ve kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz yeterlidir. Şimdi videoya geçecek olursak buradan Mirage koleksiyonu var bakın. Mirage Souvenir Package. Bu değil. Bundaki skinler. Mirage kolek yani Mirage'daki skinler. Mirage koleksiyonlarındaki skinler. Bunlar iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonu olarak gelmiş skinler bu arada. Ee, ilk olarak A W P Desert Hydra var. Fennec Fox var. Desert Eagle ve de M P beş S T var. Bunlar sağlam. Bunlar çok sağlam. İndiğimiz zaman bakın burada daha güzel şeyler var. Yani bu koleksiyon çok sağlam. Bu koleksiyondakiler güvenli, sağlıklı yatırımlar olacaktır. Glock var. Burada Elegant Wind var. Exam. Buradan ne alırsanız alın size kar ettirecektir. Tabii düşük olanlarda birazcık temkinli yaklaşın. Burada Bison Anolis var. Verdant Growth var. Bakın P doksan. Mekon var. Bunu çok karışmayın bence. Çünkü biraz zor bir skin. Ama şuna ya da şuna bakabilirsiniz. Bu Industrial ya da Milspec olanlar çok işinize yarayacaktır. Buradaki consumer'lar biraz sıkıntı açıkçası gördüğünüz üzere. Ama yine de bunlara da bakabilirsiniz. Çünkü koleksiyon değerlendiği zaman en dipteki skinler de garanti yükseliyor ve bunlar çok uygun fiyatlarda şu anda. Güzel yerlere gelebilirler. Özellikle bunlar şu gösterdiğim Industrial, Milspec ve Bison belki ve de S S G P iki yüz elli güzel yerlere gelebilir. Navishen de belki riski alırsanız güzel olabilir. Ama buradakiler çok daha işinize yarayacaktır. Üst taraftakiler. Overpass koleksiyonu var. Overpass koleksiyonunda Masterpiece'e özellikle bakabilirsiniz. Burada buff fiyatı, Bitskins fiyatı falan var zaten. Steam'den sakın ola almayın. Bakın Steam'deki fiyatı görüyorsunuz. Buradaki fiyatı görüyorsunuz. Yani bunlardan en uygununu seçip alın. En uygunundan da uygun almak için sizlere bir yol göstereceğim. Bunları gösterdikten sonra açıkçası A W P Pink D D Pad var, U S P S Road Rash var gördüğünüz üzere, S S G Detour var, Nitro var, C Z. Buradakiler de yükselecektir. Milspec ve üstü. Alttakilere pek de yani yanaşmanıza gerek yok. Bu Mirage koleksiyonundaki gibi bir şey olacağını sanmıyorum. Bu üst taraftakiler işinize yarayabilir. Özellikle Detour. Bunun Türkçesini hatırlayamadım şimdi. Ardından S T Mark koleksiyonu var burada. Bunun skinleri de fena yükselir. Güzel yükselir. A U G'u zaten bir aralar yatırımını yapıyorlardı. Bu Glow'u da yapıyorlardı. Sonucunda görmüş oldular. Bakın Crimson Blossom, Sundown. Uçmuş gitmişler zaten ama buradan da yukarı gidecekler. Safe, güvenli koleksiyonlardır bunlar. Yukarıdakilere de bakabilirsiniz. Alttakilere de bakabilirsiniz bunda. Yani istediğinize bakabilirsiniz bu koleksiyonda açıkçası. Gayet güvenli S T Mark koleksiyonu. Mesela bak geldik Wild Lotus'a tıkladık. Steam'de ne kadarmış? Burada Steam'i Göstermiyor çünkü aşıyor, limitini aşıyor Steam'in. Factory New'i mesela on bin dolarmış. on bin dokuz yüz iki dolarmış. GamerPay'de bakın. GamerPay en uygun yer şu anda. Hatta mesela GamerPay'e geldik. Buy dedik. Aşağıdaki linke tıklarsanız size elli euroluk bir alımınıza beş euro indirim verecek direkt olarak. Yani elliye değil de kırk beşe almış olacaksınız ya da altmışa yerine elli beş alacaksınız. beş euro da zaten şu an nereden baksan yüz elli lira ediyor. yüz elli lira da güzel bir indirim açıkçası. Yani ne kaybedersiniz yatırım yapacağınız zaman. elli bir yazdık mesela, altmış dedik. Burada P iki yüz elliye tıkladık. elli bir yerine geldin kırk altıya aldın. Aşağıdaki linke tıklayıp kayıt olmayı unutmayın sakın. GamerPay'den ilk defa alışveriş yapacaksanız. Ki gördüğünüz üzere zaten en uygun satışı yapan yerde GamerPay oluyor genelde çoğu skinde. Battlescarred'ı falan varmış mesela. Tabi buna paranız yeterse alın çünkü çok fazla bir miktar gerektiriyor bu Wild Lotus. Diğerlerine bakmanız sizin için yararlı olacaktır bütçe açısından. Güzel bir koleksiyondur. Çok üzerinde durduk. iki bin yirmi bir Train koleksiyonu var. Bu da safe'tir, güvenlidir. Bakın bunları zaten önermiştim bir videomda, şu üçünü. Burada da tekrardan önermiş olayım. Koleksiyonun tamamına bakabilirsiniz. Bakın güzel skinler dolu. Alt taraflara yine bakmanızı pek önermem. Üst taraflar çok işlevli olacaktır. Çok güzel olacaktır. Özellikle Pop A W P ve şu üçü çok iyidir. Çok işlevli olacaktır. Bir de şurada göstermek istediğim bir şey var. Mirage'de miydi? Neredeydi? Onu bir bulmam lazım hemen. Evet, skin değil de açıkçası son koleksiyon olarak bunu göstereyim. Norse koleksiyonu gördüğünüz üzere buradaki skinler de güzel işlevli olacaktır. Özellikle P doksan ve Desert Eagle. Biraz aşağı indiğimizde ise uygun fiyatlılarda dikkatinizi çekeceğim iki tane var. U S B Pathfinder ve de yanında Nightbore var. Bu da FAMAS Nightbore. Bu gayet güzel işlevli bir skin. Steam'ine bakalım hatta bunun View Offer diyeceğim. Factory New'ine bakacağız şimdi. Tümü dedik, bakın nereden gelmiş. on beş liradan, on liradan, yirmi liradan hatta nerelere gelmiş görüyorsunuz zamanla. Buralarda bile alım yapsanız iki buçuk x, üç x falan ediyormuşsunuz zaten gördüğünüz üzere. Sağlam bir skin. Kaşif. Buna da bakabilirsiniz. Yanında Nightbore var. FAMAS Nightbore. Bu da işinize yarayacak bir skindir yatırım olarak. on yirmi tane alırsanız, belki otuz tane alırsanız güzel kar bırakır. Yani bir yetmiş yediden burası bir yetmiş yedi gösteriyor tabii, en uygununu gösteren site burası. Steam'deki fiyatı ise iki buçuk dolarmış. Yani bu iki buçuk dolardan üç buçuğa falan, dört dolara falan çıksa siz bir yetmiş yedi değil de iki buçuğa satsanız yetmiş sentten on yirmi otuz tane hesapta kırk elli dolar kar ediyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan kar etmiş oluyorsunuz güzel bir yatırımla. Yatırımın amacı da zaten budur. O zaman bu video bu kadardı diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu tarz videolar için dediğim gibi bildirimler açabilirsiniz. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.